Ben en başında demiştim ki Kur'an-ı Kerim'de ölülük, kafirlik, inançsızlıkla, dirilik, mümin olmakla. Dikkat edin, bu ayet-i kerimenin özellikle bu rızık kısmını içeren ayet Ali İmran suresindedir. Uhud Savaşı ile ilgili bir münafık kampanyası vardır çok. Bizim sözümüz dinleselerdi, akıllı olsalardı şimdi böyle hiç yok yere telef olup gitmeyeceklerdi. Gördünüz mü? Yok yere ömürleri perişan oldu, öldüler gittiler. Yani hani pisi pisine ölmek diye bir yafta yakıştırılıyor. Allah da ve la tegulu limen yuktelu fi sebillah, onlara sakın ha sakın öyle öldü pisi pisine değersiz yere gitti demeyin. Onlar Allah indinde dipdiridirler. Yani Kur'an onların itibarsızlaştırılma söylentisine karşı itibarlarını artıran, ha rızık meselesine gelince, yani dünyadaki bütün, çünkü bu itirazı yapanlar şöyle diyor Cansu. Ölmeseler de şimdi işte bu dünyanın nimetlerinden hala bizim gibi tadıyor olacak. Kur'an'a dikkat ederseniz dünyadaki bütün nimetlerin hepi topu karşılığı metadır. Bugün vardır, yarın yoktur. Orada ama Cenab-ı Allah'ın onlara verdiği nimetler, rızıklar sonsuzdur, daimidir anlamında bir, yani oradaki anlatılan şey bir manevi itibar iadesidir. Münafıkların bu itibarsızlaştırma çalışması.